Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz on altı Eylül'de resmi olarak mining bitti. Ee, bu yüzden de ikinci el piyasasına çok fazla ikinci el kart düştü. Bu ikinci el kartların yüzde doksan, yüzde doksan beşi de mining'de zorlanmış, yıpranmış kartlar. Ben de dedim ikinci el mining görmüş bir ekran kartı satın alayım. Ee, bunun oyun testlerini yapayım. Ee, FurMark testini yapayım. Bir sıcaklık değerlerine bakalım. Performans durumuna bakalım nasıl. Ee, bir görelim istedim. Ee, hemen ekran kartını biraz size anlatayım. Ekran kartımız Asus Strix R X beş yüz yetmiş dört gigabayt G D D R beş iki yüz elli altı bit bir ekran kartı. Bir tane display portu, bir tane H D M I girişi, iki tane de D V I, e, girişi var. Üstünde ufak bir R G B'si var. E, sekiz pinde güç girişi var. Arkasında backplate vesaire de yok ekran kartının. Bu dört gigabaytlık bir model. Zaten biliyorsunuz bu mining yapılan kartlar en fazla R X serileriydi. Yani R X beş yüz yetmiş, R X beş yüz seksen, e, dört yüz yetmiş bu seriler, e, ile çok fazla mining yapılıyor, yapılıyordu. Özellikle sekiz gigabaytlarla ama dört gigabaytlıklarla da yapılıyordu. Zaten bunu aldığım kişi, e, miningçiydi. Bu on altı Eylül'de, e, mining işi bittikten sonra fişini çekti. Kartlarını da teker teker son kullanıcılara satmaya çalışıyor. O şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben de satın aldım. Bunun, e, macun bakımı yapılmış, yani termal macun temizliği yapılmış. Ama arkasına etiket yapıştırmışlar. Bu sahte bir etiket. Yani orijinal bir etiket değil. Bunu sordum. Öyle biz yapıştırıyoruz dedi. Ama gerçekten yapıştırmalarına gerek yok. Yani sen ekran kartının içini açmışsın zaten. Niye yapıştırıyorsun? Ben belki sormasam hiç, e, söylemeyecekti bile. Hadi benim elime çok fazla ekran kartı geçiyor. Ben artık orijinal olup olmadığını anlıyorum etiketi. Bunlar, e, öyle bir etiket yapıştırmışlar. Yani bir bakımdan da üç kağıt diyebiliriz. Ama, e, yapacak bir şey yok. Ben zaten test edip satın aldım arkadaşlar. Birazdan oyunlarda vesairede detaylı olarak testlerini hep beraber göreceğiz. E, daha da anlatabileceğim bir şey var mı arkadaşlar? Yok, bir oyun testlerini yapalım. Ondan sonra zaten, e, kapanış kısmında detaylı olarak konuşuruz. E, şimdi oyun testlerimize geçelim. İlk oyun testimiz The Forest. Hemen ayarları göstereyim size. bin seksen p'deyiz. Gördüğünüz gibi. Grafiklerimiz de orta ayarlarda. Ee, The Forest'ı seçmemdeki, e, sebep arkadaşlar, ekran kartını yüzde yüz kullanıyor gördüğünüz gibi. Ekran kartını bayağı yoruyor.
Çok ağır bir oyun değil ama gerçekten e, ekran kartını zorlayan bir oyun. Yani e, çok bilinmeyen ama ekran kartını çok zorlayan oyunlar vardır. Mesela Sleeping Dogs Definitive Edition da ekran kartını yüzde yüz kullanır. The Forest da kullanır. Bunlar artık biz zamanla e, oyun testleri yaptığımız için videolarda ekran kartını en çok ısıya hangi oyunların e, getirdiğini e, gözlemliyoruz, fark ediyoruz. The Forest'ta bu oyunlardan biri. O yüzden testlere koyuyorum. Şu an zaten e, sol üst, e, sol üst köşeden de görüyorsunuz ekran kartı kullanımımız yüzde yüzde, fanlarımız yüzde kırk dörtte dönüyor. Şu an altmış dört derece. Ekran kartıyla mining yapılmış ama gerçekten e, beğendim ekran kartını ben. E, hiçbir sıkıntı yok, anormal ses yok, fan stop özelliğimiz e, gayet sağlam şekilde çalışıyor. Belirli bir sa-, e, belirli bir sıcaklığa gelmeden önce e, fanlarımız dönmüyor. Şu anda da e, orta ayarlarda gördüğünüz gibi doksan, seksen, yetmiş sekiz, hiçbir drop vesaire yok. İşlemcimiz de kırk iki derece. Zaten Cooler Master sıvı soğutmamız var. O yüzden aşırı serin. İşlemci de elli dereceye çıktı birden, Allah Allah. Yani çok da tutmak istemiyorum. Şu an hep yüzde yüz ekran kartı. altmış altı derece. E biraz daha yani bir, bir saat iki saat oynasak e, yetmiş derece falan olur diye düşünüyorum. Zaten e, bu ekran kartını da ben bir hafta falan kendi kasamda kullanacağım. E, yorumlarda da ileride ileri tarihli görürseniz videoyu sorabilirsiniz. Uzun kullanım sonrası e, tekrar yorumun nedir diye e, cevaplarım. Şimdi hemen çok tutmayayım. İkinci oyunumuza geçelim. İkinci oyunumuz Valorant. Hemen ayarları göstereyim size. bin dokuz yüz yirmiye bin seksendeyiz. yüz kırk dört hertz'de. Grafik kalitemizde gördüğünüz gibi orta. Bunlar kapalı. dört x hiçbiri. Orta ayarlardayız. Şu an ekran kartı elli iki derece. Bu arada işlemcimiz Ryzen beş bin altı yüz A F. RAM'lerimiz de toplam on altı gigabayt sekiz çarpı iki. Bu kasanın incelemesinde bu videodan önceki videoda bu kasayı inceledim. İsterseniz oradan da bakabilirsiniz. Şu an çok rahat yüz doksan, iki yüz, iki yüz F P S çok rahatlıkla görebiliyoruz. İşlemcimiz kırk derece. Tabi sıvı soğutmanın faydası. Ekran kartı yüzde yüz kullanımda falan oluyor. Nasıl vuramadım ben ya? Yani şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Mesela mining'de e, yıpranmış bir kart aldık aslında baktığımız zaman. İlla ki yıpranmış bir kart. Ama Nvidia'da ne var bu fiyatlara kart olarak mesela? Ben bunu bin yedi yüz elli liraya aldım arkadaşlar. E, G T yedi yüz kırk var, G T X yedi yüz elli Ti var. En fazla yani belki ararsam bin elli bulabilirsin. bin elli Ti bile bu fiyatlara yok maalesef. Onlardan çok daha iyi performansı alıyoruz şu an.
Biz fiyat performans olarak bakıyoruz. Yani dediğim gibi çok zorunda kalmadıkça tavsiye etmiyorum ama illa ben yüksek F P S almak istiyorum, riske gireceğim derseniz de yapacak bir şey yok, alın. Ama almadan önce tabii ki de test edin. Ben böyle konuşuyorum. Siz zaten sol taraftan değerlere bakarsınız arkadaşlar. Oyunda çok iyi oynadığım söylenemez. Zaten ses de çok kısık. Hiç ses mes de almıyorum. Öyle video amaçlı oynuyorum, geziniyorum. Ölüm kalım maçı. Ekran kartımız elli bir derece falan çok iyi ya. yüzde otuz beş fan sesi. Zaten şu an e, temper camımız da açık. Hiç e, rahatsız edici bir ses almıyorum. Öyle söyleyeyim. C V vesaire hiçbir şey yok. Asus zaten yapmış. Ulan vuracaktım be. Şimdi hepiniz bittiniz. Ciddiye aldım oyunu, hepinizi öldüreceğim de adam iyi refleks yaptı, indirdi. Ben yani şu an çok akıcı şekilde oynuyorum oyunu. Çok da rahatım. Millet oyuncu mu olmuş ya? Herkes nasıl vuruyor bizi? Vay vay vay. Hadi bakalım. O sağdan geldi. Bir oyunda daha test edeceğim arkadaşlar. Valorant'ı artık bir de düşük ayarlara çekelim hemen. Bazılarınız çünkü düşük ayarda görmek istiyor. Her şey kapalı da. Şu an her şey düşükte kaç F P S alıyoruz bakalım. Darboğaz vesaire de yok zaten Ryzen beş bin altı yüz A F ile. iki yüz, yüz doksan, yüz sekiz, yüz doksan altı F P S'lere bakın. Kaliteli bir macun sürmüşler büyük ihtimalle bu ekran kartına. Şu anda da çok da bir fark olmadı aslında da. Değerlere bakın arkadaşlar. Ee, hemen üçüncü oyunumuza geçelim. Son oyunumuz Mount and Blade Bannerlord. Hemen ayarları göstereyim. Bu da bayağı sistem zorlayan bir oyun. Şu an yüksek ayarlardayız. Zaten ekran kartı kullanımımız yüzde yüz. Gördüğünüz gibi. Valla bu oyunda bir sıfır olma olayı var. F P S düşüşü, düşüşü var. Söyleyemedim de. Sıkıntılı bir oyun bu ya. Yani başka e, R X altı bin beş yüz X ile falan da test etmişim. Onda da bayağı düşük F P S'ler alıyorduk. Şu an ilk defa açtım bu oyunda bayağı uzun zaman sonra. Ondan acaba ufak droplar yiyoruz ama nedendir bilemedim yani. Gelin ulan. Yani yine yüzde yüz kullanıyor da ekran kartı kendini. Ulan girmeyin benim askerlerime. Hepinizi ben kesecektim de. Yani bunda da değerleri görün istedim yüzde yüz kullanımda oyunda.
Evet, yani bu oyunda da çok kısa tutmak istiyorum. Zaten şu an yüzde yüz bizim amacımız ekran kartının yüzde yüz kullanımında e, bir sıkıntı çıkaracağı, yani bir sıkıntı falan çıkaracak mı onu görmek. Zaten şu an sol üst köşede gördüğünüz gibi ekran kartı yüzde yüzde kullanılıyor. yüzde elli ikide dönüyor falan, altmış iki derece. Hiçbir sıkıntı yok. F P S'imiz de seksenlerde geziyor. Yani daha kalabalık asker olsa belki drop yiyebiliriz. F P S'imiz biraz düşebilir ama ekran kartı kullanımı yüzde yüz, o zaman da yüzde yüz olacak. Aynı şey yani. E, oyun testimiz bu kadar olsun. Şimdi son olarak Furmark'a girelim. Son olarak Furmark testimizi yapıyoruz. E, şu an yedi dakika oldu arkadaşlar. E, bin seksen p'deyiz. sıfır x M S I'dayız. Gördüğünüz gibi maksimum yetmiş derece. Şu anda da altmış dokuz derece. Ekran kartı kullanımımız yüzde yüzde. Fanlarımız yüzde kırk dörtte. Hiçbir anormal ses vesaire yok ekran kartında. Zaten şu an yüzde yüz e, ekran kartı kendinde kullanıyor. E, sekizinci dakikaya da girdik. Hiçbir sıkıntı yok. F P S'lerimiz de iyi. Şu an altmış F P S. V RAM kullanımı da yedi yüz yirmi üç megabayt ama ekran kartı yüzde yüz şu an kendini yoruyor. Bir sıkıntı yaşamadık. Şimdi artık, e, videonun sonuna gelebiliriz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi ekran kartını üç tane oyunda, e, bir de Furmark'ta testi yaptık. Furmark'ta bin seksen p'de maksimum yetmiş yetmiş bir dereceyi gördü. Oyunlarda da, e, güzel F P S'ler verdi. Sıcaklık olarak da gayet serindi bu yaz, e, mevsiminde. Artık aslında yazda değiliz, Eylül'deyiz de artık mevsimlerde karıştı. Bu arada havalar sıcak arkadaşlar. Ee, yani genel olarak son konuşmamı yaparsam, e, mining kartları pek önermiyorum. Ee, bu iyi performans çıkarsa bile yani on tane kart koyarız mining kartı. Bundan iki tanesi belki böyle performans verir. sekiz tanesi sıkıntı çıkartır. Belki bize o iki taneden, yani şansımıza iki taneden, e, birisi denk gelmiştir on karttan. O yüzden, e, önermiyorum mining kartları. Çok zorunda kalmadıkça almayın, e, aldırmayın. Çünkü gerçekten çok zorlanmış, yıpranmış ekran kartları. Elinizde patlama, e, yani elinizde patlama derken son kullanıcı, e, sizin olma olasılığınız çok yüksek. Elinizde bozulma ihtimali çok yüksek. E, o yüzden önermem ama çok bütçeniz yoksa illa bir ekran kartı almam lazım, yüksek F P S almam lazım dersen, o riski de göze alacağım dersen artık yapacak bir şey yok. Ya herro ya merro diyeceksin. Ekran kartını satın alacaksın. Ben de sizler için aldım mining kartı. Şansıma iyi çıktı. Bir hafta falan da kullanacağım, bakalım bir sıkıntı vesaire verecek mi? Onu da yorumlarda yine sizlere belirtirim. Bir haftadır kullanıyorum, hiçbir sıkıntı yok vesaire diye.
E, işte testimizi yaptık. E, mining'de yıpranmış, mining'de zorlamış ekran kartımızı. Bize bir sıkıntı vermedi. E, bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek inşallah. Abone sayımız biraz yavaş artıyor. Videoyu izleyenler kanala abone olursa çok sevinirim. E, videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.